Yemin edecek ikinci grup Mehmetçikler. Yemin etmek üzere yerlerinize uygun adım marş. Geri bak. Sağa, sola, dön. Silah ve arkadaş tut.
Barışta ve savaşta.
Karada.
Karada.
Denizde ve havada.
Denizde ve havada. Her zaman her yerde.
Milletime ve cumhuriyetime.
Milletime ve cumhuriyetime.
Seve seve hayatımı feda edeceğime.
Seve seve hayatımı feda edeceğime.
Namusum üzerine.
Namusum üzerine.
And içerim.
And içerim.
Ulusumuzun güvenliğine layık olacağımızı.